Günü gerçekten pratik, hızlı, hatta lezzetli bir o kadar da hayat kurtaran bir çorbayla yavaş yavaş bitiriyoruz.
Evet.
Bu çorbanın en önemli püf noktası belki de yok.
Yok.
O kadar pratik. 10 yaşından büyük herkesi mutfağa teşvik edecek, anneye babaya yemek yaptıracak şahane bir çorbayla devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Ama önce malzemeleri sayman lazım. Köz patlıcan, hatta enfes köz patlıcan çorbası için malzemeler.
Köz patlıcan çorbası için gerekli malzemeler: 250 gram közlenmiş patlıcan, 3 su bardağı soğuk süt, 1 litre su, 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz.
Çorbaya hızlıca başlayacağım.
Başlayalım.
İlk işiniz klasik bir beşamel sos yaparmış gibi. Hatta Fransızca ismi roux'dur. Roux yapar gibi. Roux nedir?
Nedir?
Un ile yağın kavrulmasına roux deriz. Beyaz, kahverengi ve koyu renk roux'lar vardır. Özellikle beyaz roux'ları biz bu çorbalarda renk aldırmayacağımız, beyaz rengini korumaya sağladığımız roux'lardır. Ne kadar az kavrulursa unun bağlama özelliği o kadar yüksektir. Kahverengi roux vardır. Hatta sarı roux da denir ortadakine. Sarı roux'lar biraz daha kıvamlı. Bu böyle tavuk sularını çıkarttığımız zaman renk vermek için yapılan, kavrulan ve kıvam aldırılan bir nevi bağlama aracıdır.
Kavrulan. Evet.
Bir de kahverengi roux'lar vardır. O da kırmızı et türlerinde özellikle hayatımıza girer. Demi-glace sos dediğimiz o meşhur tabaklarına 300-400 lira para verdiğimiz etlerin yanında servis edilen demi-glace sos için şahane bir roux tarifidir. Daha koyu olur, bağlayıcılığı bir tık düşer, bilginiz olsun. O zaman çorbaya hızlıca başlıyoruz.
Başlayalım.
Bu çorbada dediğim gibi en önemli olay un ve yağın kavrulması. Hemen ocağımın altını açacağım.
Tamam.
Sonlara doğru bir hızlanıyorsun.
Evet.
Bir canlandım, kolumun acısı gerçekten geçti. Gayet keyifli.
Evet.
Sen bir düştün, bir moralin bozuldu. Bir enerjik.
Hayır, <laughs> ev sahibiniz de böyle sıcakkanlı olunca.
Ya öğrendi.
Evet, öğrendim tabii.
Bu hayatta biz kendimizi övmezsek, biz kendimizden mutlu olmazsak kimse bizden mutlu olmaz.
İyi. Kimse olmazsa kimse bizi övmez. Mutlu olmamızı da istemez.
İyiliği de, güzelliği de kendimize kendimiz sağlayacağız. Kendimiz mutlu olacağız ki herkes mutlu olsun.
Aynen öyle.
Şimdi yağımı tereyağım yanmasın diye sıvı yağ ile birlikte de destekliyorum.
Ve önce onunla kavuracağız. Evet.
Şöyle.
Seni öyle görünce çok tedirgin oldum.
Ne için?
Kolun için. Böyle biraz şaka yaptım ama.
Yani eğlenceye vurdunuz evet ama gerçekten orada canım yandı. Ve çok kanadı. Yani az önce de abartmamak için şey yapmadım ama deyip <laughs> kendini acındırıyormuş değil mi? Ben modumu düşürme, geçti gitti. Olur düşeriz kalkarız. Ben çünkü en son dirseğimi çocukken yaralamıştım bu arada.
İyileştim.
Bisikletten düşmüştüm.
Kaşıklar orada.
Ne? Ha.
Kaşıklar orada.
Önüne bak değil mi? Ne gidiyorsun sağa solu kurcalıyorsun. Haklısın.
Şimdi böyle aman azıcık un sıçradı. Güzelce böyle beyaz şekilde onun kokusu çıkana kadar yağla birlikte kavuruyorum.
Kavuruyoruz.
Çok klasik.
Evet.
Beşamel sos yapıyormuş gibi.
Evet. Aynen öyle.
Sadece bu ölçüde, yani beşamel sos olarak sadece süt kullanırız. Bunda suyumuz da var. Çünkü çorba yapıyoruz. Sütlü un durdukça ne yaparsanız yapın koyulaşır.
Koyulaşıyor. Yapın, koyulaşıyor.
Yani en sıvı beşamel sosu da yapsanız üstü topu şey yapar, kabuk bağlar ve koyulaşır.
Evet, evet.
Bunun önüne geçebilmek maalesef su desteği almamız gerekiyor.
Tamam.
Sadece sütten olsa çok daha lezzetli olur tabii ki de. Hatta evinizde, biz evimizde olmadığı için kullanmıyoruz ama muskat rendesi koyarsanız bu çorbanın tadını en az 5 tık yukarı kaldırır. Çünkü o kuru Hindistan cevizi dediğimiz olay, yani muskat cevizi odunsu tadıyla sütü destekleyen en kaliteli baharattır. Bunu daha önce de söylemiştik, yine söyledik. Ve zaten sağlık içinde faydalarını say say bitmez. Kimi yazar, yani köşe yazarları gıda üzerine araştırma yapmış insanlara göre hatta şöyle söylenir. Hindistan cevizi dediğimiz o muskatta en az 8 ağacın aromasının tadı bir anda gelebildiği söylenir. Bu sebeple de tanımlanamamış ama lezzet cümbüşüne mutfağınızda yer vermiş olursunuz. Bir muskat rendesine minimum bir ay rahat rahat kullanırsınız. Yani o dengeli kullanmanız gereken bir baharat çünkü. Patates püreleri vesaire böyle tadından yenmez. Şimdi bu noktada böyle un kavurduğunuz ürünleri yapıyorsanız kesinlikle kesinlikle ikinci püf noktası, asla kaynar suyla kavurduğunuz unu birleştirmiyorsunuz. Çok çabuk topuklanır.
Tabii ki. Evet.
Soğuk su.
Evet.
Pütür pütür olmasını istemiyorsanız soğuk su, soğuk süt. Neyse yaptığınız ürün, sos, çorba, beşamel soğan, ne yaparsanız yapın. Çırpma telini hemen alıyorum. Soğuk sütümle işe başlıyorum. Ardından senden suyu da rica edeceğim. Bakın zaten hemen tencerenin sıcaklığıyla kıvam aldı. Suyu böyle bu taraftan. Gel ben halledeyim şöyle.
Peki.
Gel hemen kapanmasın.
Ara sıra beni şaşırtıyorsun şefim. Ne kadar çok püf noktası, ne kadar çok bilgi verdin bugün. Arada şef olduğunu hatırlatıyorsun.
Cam şişe. Şöyle döndüre döndüre. O konuda da çok yetenekliyim inan. <laughs> Cam şişesi nasıl fırlatılır püf noktası. Karşınıza bir tane zumur alıyorsunuz. Hedef önünde kamera olsun. Şöyle bir vuracaksınız. <laughs> Döne döne gidiyor.
Kafasına diyorsunuz.
<laughs> Değil mi?
Bir denesene, hedefi tutturacak mısın bakalım.
Yani inan <laughs> yaparım bunu. Tuzunu atıyorum.
Bence her şey dilinde onun.
Doğru. Şu yüreğim var ya, şu yüreğim. Ben ömrümü kendime sürüyorum.
Evet, bence her şey dilinde.
Bahane vermeyin Canan Hanım.
Dilinde, dilinde.
Şimdi bitti çorba. Gördünüz şipşak 2 dakikada, hem de konuşmamıza rağmen 2 dakikada.
Aynen öyle.
Çok hızlı pratik çorba tarif veriyorsun. Nerede bulacaksınız bu tarifi?
Evet.
Aç bak. Başka kanala. Bakma hatta. <laughs> Ama bak bir sen yine de yok. Türkiye tarihinde vardır ya.
Yok.
Şimdi çok abarttım. O zaman <laughs> ilk defa çorba yapan bir insan varmış gibi davran.
Şunu altını açayım ben.
Önüme geçiyorsun.
Pardon, altını açayım dedim.
Tencere yanar öyle.
Ha.
Kaynayana kadar açabilirdik.
Konserve yerine patlıcanı alıp közleyip yapsak daha mı lezzetli olur?
Şöyledir. Hemen ölçüyü de şöyle verelim. Burada baktınız 250 gram köz patlıcan var. Biz konserve kullandığımız için evde de ortalama 3 adet orta boy patlıcanı közlerseniz tanesi 70 gramdan 210-250 gramı ortalama yakalarsınız.
3 patlıcan.
3 adet patlıcan kafidir. 4 adet patlıcan da sizin patlıcan aromasının baskınlığını sevmenize göre de değişir. Şimdi şöyle güzelce çorbamız kaynayacak. Kaynadıktan sonra içerisine, hatta bunun parça parça mı, şu bütün mü? Ya çırpma teliyle parçalarız içinde biz bunu.
Evet. Bütün de olsa bir zararı olmaz.
Kaşık kaşık yer.
Bütün kaşık kaşık. Patlıcan her hali güzeldir çünkü.
Hatta bu çorbayı lezzetlendirmek istiyorum. Daha da yukarılara çıksın lezzet derseniz bir adet kuru soğan ekleyebilirsiniz, sarımsak ekleyebilirsiniz 2 diş.
Kuru soğan.
Size kalmış bir durum. Biz zaten ana yemeğimizde sarımsak soğanlı bir pilav yaptığımız için ekstra buna ilave etmedim.
Evet.
Biraz daha hafif olsun çünkü yaz geldi bir de.
Evet.
O yüzden de böyle tatlı tatlı bir çorba içeceğiz. Şimdi bir kaynasın artık ama.
Evet.
Hadi.
Bekleyince kaynamaz.
Niye öyle?
Bilmem. Altını kısarsın.
Arkanı dön dibi tutar.
Evet. Bekleyince kaynamaz.
Arkamız dönünce ne çabuk geçti süre ya, anlamadım diyoruz. Çünkü başka bir şeyle meşgaleyiz.
Aslında öyle olmuyor. Evet.
Ama burada başında beklediğimizde de Allah'ım ne kaynamadı, bayağı da oldu diyorsunuz.
Aslında öyle olmuyor. Tabii. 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 Tabii.
Ondan kaynaklı. Toparladım.
Toparladınız neyse.
Bir Ankara şivesine kayıyorum arada.
Neyse toparladınız.
Dadaş.
Bir gün de düzgün telaffuz etsen dişimi kıracağım.
Ben böyle güzelim, ben böyle. Haber sunar gibi program mı sunulur?
Zaten senden onu beklemiyorum.
Köz patlıcan içine nasıl girdi? <laughs> Süt ve suyun uyumuyla birlikte unun da lezzetlenmesiyle baharatların ahenkle buluştuğu köz patlıcanlı çorba işte burada.
Dans etti.
Ben de böyle konuşmasını biliyorum. Gerek yok. Doğal olun. Heh, bakın kıvam almaya da başladı. Şimdi bu noktada koyuyorum artık.
Koyuyoruz.
Hadi kayna. Başarabilirsin. O zaman bu güzelce kaynamaya dursun. Köz patlıcanın içerisine ilave ettik. Ardından şuraları bir toplayalım. Sunum için yaptığımız o şahane yemekleri.
Toplayalım.
Şurada sana hediyem var. Evet.
Aa, bir de hediye getiriyorsunuz.
Tadından yenmez. Süper. Hiç program izlememiş gibi tepki verdim. <laughs> Hediye bölüm veriyoruz. Yine bir güzel hediyemiz var. Hatta sunumlarımız da çok güzel. Hemen ortalığı toplayıp geri geliyoruz. Hiçbir yere kaçmayın. Hiçbir yere.
Tamam.
Değil mi? Buradayız.
Tamam. Burada.
Canan ablamın cana yakınlığıyla birlikte günü yavaş yavaş bitiriyoruz.
Evet.